Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından Cumhuriyet'in yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde tüm halka açık Cumhuriyet Balosu düzenlendi. Cumhuriyetle özdeşleşen vals gösterisiyle başlayan balo büyük bir katılım ve coşkuya sahne oldu. Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, C H P Muğla Milletvekilleri Cumhur Uzun ve Gizem Özcan, ilçe belediye başkanları, C H P Muğla İl Kadın Kolları Başkanı Esma Sema Gençoğlu, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Cahit Yaka, yirmi dokuz Ekim Kadınlar Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Seylan Gültekin, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş baloda yer aldı. Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal Aras şöyle söyledi.
Bu güzel akşam için ben Muğla Büyükşehir Belediye'mize, belediye başkanımıza, Atatürkçü Düşünce Derneğimize ve yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin ışığını daima parlatmaya ve onu hep birlikte kararlılıkla yüceltmeye tabii ki devam edeceğiz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras konuşmasında Cumhuriyet'in temel değerlerine vurgu yaparak şunları söyledi.
Bugün ve gelecekte Muğla'mız atasının yolunda, onun değerlerine en iyi sahip çıkan il olma yolunda kararlılıkla ilerlemektedir. Atatürk'ümüz Cumhuriyeti neden gençliğe emanet etmiştir? Çünkü gençlik hep ileri gitmek ister. Gençlik Türkiye Cumhuriyeti'ni her zaman sahiplenecektir. İlelebet Türkiye Cumhuriyeti'ni payidar kılacaktır. Atatürk özellikle toplumsal eşitlik konusunda ve kadınların seçme seçilme hakkı konusunda medeni kanunla kadınların toplumdaki yerini tamamen sağlamlaştırmıştır. Kadınların iş hayatında, sosyal hayatta, ekonomik hayatta daha fazla var olmasının yolunu Atatürk'e borçluyuz. Bugün Cumhuriyet kadın devrimini de gerçekleştirdiği için kadınların da omzunda yükselecektir. En büyük güvence kadınlardır, gençlerdir. Herkes kendi görev alanında vatanını seven görevini en iyi yapandır şiarıyla çalıştığı zaman zaten Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Cumhuriyetin çok daha güzel günlerde hep birlikte yaşanacağı güzel yıllara ulaşmak dileğiyle. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Bugün sağ olun.